Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde bir doğal sayıyı kesre bölmeyi öğreneceğiz. Toplama, çıkarma ve çarpma işlemlerini öğrenmiştik. Sırada bölme var. Bölme işlemi bir çokluğu eş parçalara ayırmak demekti. Bakalım bir kesire bölmek neyi ifade ediyor? Sorumuzda şöyle demiş. Bir A dört sayfasını dört eşit parçaya bölersek elimizde kaç çeyrek sayfa olur? Bir bütünü iki eş parçaya ayırdığımızda elimizde iki tane yarım olur. Üç eş parçaya ayırırsak elimizde üç tane bir bölü üç olur. Bir bütünü e, çeyreklere böldüğümüzde dört tane çeyreğimiz olacak. Yani bir bölü bir bölü dört, dört edecek. İşlemsel olarak nasıl yapıyoruz? bir bölü bir bölü dört işlemini aslında bir çarpı dört bölü bir şeklinde yapıyoruz. Yani biz bölmeyi çarpmaya dönüştürüp ondan sonra çarpma işlemi yapıyoruz. Burada birlerimiz sadeleşir. Sonucumuz yine dört eş parça olacak. Kesre bölme işlemi yapılırken bölünen sayı aynen kalır, bölen sayı ters çevrilir ve çarpma işlemi yapılır. Bu sorumuzda dokuz adet A dört sayfasında kaç yarım sayfa vardır diye sorulmuş. Bir bütünün içinde, dokuz tane bütünün içinde pardon, kaç tane yarım vardır diye sorulmuş. O zaman biz dokuzu bir bölü ikiye bölmeliyiz. Az önce ifade ettiğimiz gibi bölünen aynen duracak. Biz bölen sayıyı ters çevirip çarpma işlemi yapacağız. Yani işlemimiz dokuz çarpı iki bölü bir olacak. Biz burada dokuz ile ikiyi çarparsak on sekiz yarım parça olurmuş elimizde. Bu sorumuzda ikiye bölünerek çoğalan bir canlımız var. Bu canlılardan on tanesi bir kez çoğaldığında kaç canlımız olur diye sorulmuş. Dikkat edin, bölünerek çoğalıyor. onu yarıma bölersek on çarpı iki bölü bir şeklinde dönüşecek işlemimiz. Ve on ile ikiyi çarptığımızda yirmi canlımız olacak. Aa, burada bir sorumuz var. Sorumuz şöyle diyor. dört saatte kaç çeyrek saat vardır? Artık siz bu soruyu çözebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.